Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki 4 günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomuzu da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz yaz ayı boyunca hiç video atmadım. Sebebi çünkü yağmur yağmıyor hiç Türkiye'de, Karadeniz hariç. O yüzden video atmadım. Ama artık atacağım bir dahaki yaza kadar. İsterseniz yazda da video atabilirim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi hemen geçelim yarına. Yarın Antalya'nın batısında, Muğla'nın doğusunda yağmur gözükebilir. Sabah saatlerinde, biraz daha akşam saatlerine yani 15.00'a aldığımızda Antalya, Burdur, Isparta, Muğla, yine Aydın'ın kuzeyi, Denizli, Uşak, Afyonkarahisar ama Afyon'un batısı, Kütahya'nın yine güney taraflarında yağmur görünebilir. Son olarak Ağrı, Iğdır'ın doğusu, Artvin, Ardahan, Erzurum'un kuzeydoğusunda yağmur görünebilir. 9'unun öğlen saatlerinde Bursa'nın güneyinde, İzmir'de yer yer ve Manisa, Balıkesir arasında da yer yer yağmur görünebilir. Antalya'da, Muğla'da güzel bir yağmur yağabilir. Ama Antalya'nın çoğunluk olarak batısında, başka olarak Trabzon'un dağlarında, yine Artvin, Rize taraflarında hafif hafif yağmur gösterebilir. Biraz daha çıkıyoruz. 18.00'a 9'un. Şimdi baktığımızda Manisa'nın doğusunda Uşak, Kütahya, Antalya'nın merkezi ve Burdur'un merkez taraflarında yağmur görünebilir. Hemen onuna geçelim. Onunun öğlen saatlerinde Antalya'da, Muğla'da, yine Denizli'nin güneyinde, Burdur'da ve Ankara'da yer yer, Trabzon'da dağlarında yine yer yer yağmur görünebilir. Geçelim 11'ine. 11'inin 09 saatlerinde yine Yalova, İzmit, Bilecik'in kuzeyi, Adapazarı'nın batısı ve İstanbul'un sadece Anadolu yakasında yağmur görünebilir. Bursa ve İstanbul'un Anadolu yakasında, kuzeylerinde daha doğrusu İstanbul'un Anadolu yakasının kuzeyinde çisenti, güneyinde sağanak yağış bekliyoruz. Bursa'da full çisenti bekliyoruz. Diğer yerlerde sağanak yağışı bekliyoruz. Biraz daha akşam saatlerini alalım. 15.00 gibi.
İstanbul'dan yine gidiyor. Onun dışında Kocaeli'nde çisenti bırakıyor. Yalova'da da çisenti bırakıyor. Bursa'da sağanak yağış başlıyor. Onun dışında Adapazarı, Düzce ve Bolu taraflarında yağmur başlıyor. Antalya'da da yağmur başlıyor yine. Şimdi geçelim isterseniz sıcaklıklara. Sıcaklıklar önemli biliyorsunuz. Yaz ayı çok sıcak oluyor ve insanlar bıkıyor artık. Şimdi hemen açılsın. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim açılana kadar o. Bence yaz ayına göre güzel bir yağmur denilebilir Antalya için. Antalya ve Muğla arası. Çünkü gördüğünüz gibi 4 gün saydık ve 4 gününde de hep yağmurlu çıktı. Şimdi İstanbul'da yine beklentimi söyleyeyim. İstanbul'da Anadolu yakasında yine belki sağanağa çevirebilir yarın öbür gün. Onun dışında çok beklemiyorum Avrupa yakasının her yerinde. Ankara'da da biraz çoğalabilir, azalabilir. Bu arada şunu söyleyeyim. Tam net değil. 2 güne kadar tam net, 2-3 güne kadar tam net verebiliyor uygulama. Onu da söyleyeyim. Şimdi sıcaklıklar açılmadığına göre ben de size telefondan söyleyeceğim. Hop açıyorum. Şimdi sıcaklıklar bakılırsa yine öyle bir çok sıcaklık yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Karadeniz'de güzel. Yani yaz ayının tam sıcaklıkları yaşanacak. Yine güneyde biraz çok artış var. Yani mevsim sıcaklıklarının üstüne çıkıyor. Ege bölgesinde yine 1-2 derece çıkıyor. Marmara gayet iyi. İç Anadolu yine iyi. Doğu Anadolu da çok iyi. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu da like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.